Herkese merhaba arkadaşlar, Kara Maske kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın beş, dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün çok iyi bir şey oldu. Ne oldu? Arkadaşlar bildiğiniz gibi on birinci yıl özel şey veriliyordu. Şey zümrüt altın kara iksiri veriliyordu. Ve bugün bir milyon zümrütü aldım. Yanlışlıkla ben tekliflere bakarken şurada inşaatçı iksiri bir milyon tane altın ücretsiz, on beş bin tane de kara taş, kara taş diyorum, şey diyorum. İksir var. Kara intiba diyecektim, pardon. İnşaatçı eski iksirimizi de alalım. bir milyon da altınımızı alalım. Of be, özel teklifler alındı. bir milyon altın, bir milyon da şeyimiz oldu. Şimdi bizim şey yapmamız lazım. Şuradan dükkandan yapılabilecek tüm eşyaları, şeyleri yapalım. Yükseltme yapmamız için. Yükselt. Oo, çok şey varmış lan. Neyse en azından duvar yapalım ya. Duvar lazım zaten. Ne oldu? Birlikte binasını yükselttik. kırk taş verelim videoya özel. Şimdi belediye binamızı yapmaya başlayalım. Yükseltmeye başlayalım. Etrafına duvar koyalım. Bir sürü duvar koyalım. Duvarlar lazım çünkü bize. O yüzden savunma hattımızı tamamen bitirememiştik. Bir de şu etraftaki çimenleri kaldırmak istiyorum. Çünkü bir sürü şey yapacağız. Yaptık yirmi üç tane. <clears throat> Şimdi geri neler yapabiliriz diye bakalım. İki tane tuzak var. İki tane tuzak yapalım. Bir, iki. <clears throat> Neredeyse üçüncü seviyeye getireceğiz. Getirmek isterim bu arada. Biri verelim. Arkadaşlar normalde buna para harcamayacaktım. Bir bölüm iki, iki seviye iki seviye atlama videosu diye başlık paylaşacağım için. Ay pardon, yanlış şeye tıkladım. Bir dakika bir dakika. Şimdi bir tane hava şeyini al. yirmi iki bin. İyi. Güzel fiyatı var. Normalde para taş harcamayacağım. Para belki taş belki yatırım sorun olmaz diye. Arkadaşlar burada köyümüze saldırılar olmuş. Şuradan göstereyim. Bir gün, beş gün, altı gün. Gördüğünüz gibi savunma kaybetti, savunma kaybetti, savunmamız kaybetti. Demek ki savunmamız kötü birader. Savunmamız kötü birader. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü altın şeyimiz falan var. Şimdi Son şeyi neden yapamıyoruz? Bir dakika şunu. Son altın ambarını da yapalım ve bitsin. Hemen. Bu, bence bu bölüm en iyi Clash of Clans bölümü olsun adı. Gördüğünüz gibi bir sürü seviye altıya da çıkartalım. Sonra çok var. yüz elli bin taş vererek seviye altı yapacağız. yetmiş iki taş verelim. Sonra ardından kışlalarımızı yükseltelim. Yükselt. Devlerimiz açılsın. Diğer kışlamız nerede? Bizim bir tane daha kışlamız olması lazım. Nerede bilmiyorum. dokuz dakika. Şimdi bekle, bitireyim hemen. Tamam. Şimdi köyümüzün yeni şeylerinden birisi bir tane ne lan bu? Şey o neydi lan? Ordu kampı bir seviye dört dakika oluyor. iki dakika verelim. Şöyle yapalım. Bir taş verelim. Artık bu kadar yeter. Bir dahaki yükseltmeleri sonra yaparız. Sıra seç. Artık bu köye saldırmak isteyen bir daha da düşünsün. Şuraya döndür. Pardon, sırayı seç. Sırayı seç, sırayı döndür. Şunu da şuradan al. Belki köye koyacak yer var mı? Şu taşları falan yok edebiliriz belki ileride. Şu içerideki sırayı seç. Dışarı taşı. En iyi teklif. Oyunun yeni baş, başlangıcımız için en iyi teklif. Şu acil yedi bin beş yüze hemen yok edelim. Şunları yok etmem lazım çünkü uğraştırıyorlar ve daha tamamlayamadığım için uğraş, uğraştırmasını istemiyorum. Bir de şuradan bir şey açım gelmiş. Ödülümüzü alalım. Ne yirmi tane taş iyidir ha. Arkadaşlar bu arada niye tıklayamıyorum? Bir dakika. Heh. Max saat üretim sekiz yüz, max yüz on üç bin yapabiliyorum. yüz on üç bin beş yüz. Şimdi altınlarımızı yükseltelim. Altın depolarımızı yükseltti yedi yüz elli. beş dakikada olsun o.
Daha savaş yapamadık bu bölümde ya. Savaş yapacağız da. Burada savaş yapacağız. beş yüze kaldır. Şu adam gelse kadar zaten bitiyor. Hadi birader şunu kaldır, uğraştırma be. Tamam. Şunu da şurada alalım. Şu şeyi de buradan alalım arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kışlalarımız doldu. dört seviye kışlamız. Kışlaya adam da basalım. Hemen adam bas. Arkadaşlar dev basalım. Şöyle. Şunu böyle koy takalım. Bunu şöyle takalım. Bunu da böyle takalım. Sıraya sıraya seç. Bunu buraya takalım. Sırayı seçelim. Bir videonun başlığı şu. bir milyon altın. bir milyon zümrüt. on beş bin karataş. Parayı biriktirmem, parayı atmak istersek de şunu yaparız. Şu şeyin villamızın için, villamızın diyorum. Şeyin içinde kalan şu taşları, taşı da yok edelim. Şu anda bayağı bir yok etmeye başladık. Ve bayağı da güzel oldu köyümüz. Köye bir düzenleme gelebilir belki ileride. İki taş bulduk. Havanı şöyle ortaya koyalım. Bizim mücevherlerimizi de korumamız lazım. sekiz dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar bir savaş yapmak istiyorum. Saldır. Çok oyunculu eşleşme bulalım artık. Çünkü büyüdüğümüz için o altmış üç bin. Buna saldıralım mı? Kötü duruyor zaten. Saldırabiliriz gibi. Ama havanın dışarıda olduğu için hemen saldıralım. Direkt havana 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 havana. Havana sık havana sık havana sıkın. Havana sıkın ağzına sıçtıklarım ağzına havana sıkın ağzına sıçtık. Hemen havanı yok ederlerse kurtulduk. Şöyle taktiksel yaptık. Bazı savunma hatlarını şu anda ele geçirdik. İçeride iki tane var. iki, üç, dört tane var. Şu an malzemeleri kırıp hemen savaşı sonlandıracağım. Çünkü şuradaki altın şeyini yok ediyorlar. Altın başka öbür altını nereye koydu lan?
Şu an yok etmeye başladı bizimkiler. Hemen yok ede yok edebildiklerini yok etsinler, sonra savaşı bitireceğim. Kaç bin altın aldık şimdi? Yok et. Tamam. Teslim olalım. bin dokuz yüz taş için girdiğimiz savaşa bakalım anasını. Neyse en azından zaman geçti yani uzun süredir. En iyi teklif. Harbiden ha. Şöyle bir dakika. Kanka sen bir kenara çek. Ananın ne oluyor? Bir de çok fazla altınımız var ya. Bir yer açmamız lazım. Burada var. Tamam. Şöyle şunları da getirelim.